Oha odaya hile geldi lan. Oha bak kıza bak kıza bak. Oha. Oha. Oha oha oha. Hile geldi lan odaya. Vurma vurma vurma, gel beraber oynayalım. Gel gel. Yürü. Oha bak hileye bak. Yuh. Hangisi? Anam. Oha adam hile çıktı lan. Beraber oynuyoruz. Sen orayı tut, ben bura bende kanka. Oha bak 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 geliyor bak, bıçak atmaya geliyor. Lan bu ne biçim hile? Kolsuz hile lan bu. Oha oha. Ben de diyorum bu duvar arkası beni nasıl böyle vuruyor? Lan gel. Oğlum ya Spiderman gibi ödüm kopmaya başladı ha. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. 33, 35 Mersin hile gençler. Yayında hile denk geldi. Hadi hayırlısı diyoruz. Bir şey diyemiyoruz. Bu ne oğlum? Hile lan. Tamam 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 gel. 10 kişiye çıktı yayın. Abi burada. Helal be. Hile, hile yerdir. Çağlar tam kanka yazacağım. Abi şu an hileyle oyun oynuyoruz. Ben şu an kayıttayım kanka <laughs> zaten çaktırma, ben kayıda girdim sen diyene kadar. Kayıttayız kayıttayız. Kanka. Öldürdük tamam, gel yanıma. Ben burada bekliyorum. Oha bak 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 bak. Bak peze... Ya. Şeref oğlum öcü gibi bir anda sıçıyor ya, o beni tuhaflatıyor. Gençler hepin bu elden sonra kitlemiz bir toparlansın. Gençler hile geldi şu an videodayım da. Şerefsiz ya. Oyun. Oğlum bir anda öcü gibi karşıma çıkıyor. O beni korkutuyor şu an. Tamam tamam geç. Ben anlamıyorum kanka, karakterler aynı. Soldan geliyor bak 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 pezeve bak bak şerefsiz ya. Bu hız olur mu ya? Pro Gamer app'in birazdan. Tamam tamam kanka küfür yazma. Chat'e çık bende bak. Görükmesin videoda. Senin ananı avradını ödüm bokuma karıştı ya. Oğlum vallahi çok hızlı ya, ben çok korkuyorum ha pezevenkten.
Bak ya. Kolsuz hile, kolsuz. Egemen almayı düşünüyorum. Lan. Oğlum sen hayırdır lan? Hile olsan kaç yazar oğlum? Tamam gel. Hile olsan kaç yazar? Yayındayım arkadaşlar. Şu an bir yandan da videoya girdim hile denk gelince. Bu hile kolsuz hile gençler. Çıkar lan kafanı. Helal be. Oğlum sen kimsin ya? Buyurun gelin Sunucu 88 oda 2384 şifre 12. Ama abi bence gelmeyin. Odada bir hile var. Bakın bu adam hile gençler. 33-35 Mersin hile, gidin banlayın abi. Gelin bu çocuğu banlayın. Baba bak. Bak nasıl uçuyor bak. Sabotaj atsaydım keşke ya. <laughs> Sağ demiş videoya selam. Tamam Efe. Videoya selam var gençler. Bakın bu pusuyorsa bizdendir diye düşünüyorum. 15 kişiye çıktı. Efe Bey okudum kanka. Abi videodayım da. Alttan geldi. Bıçak atacak. Bak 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 bak. Uçan hileye bak. Bu adam değil gençler. Bundan önceki hile. Bu arada sesim geliyor mu videoya bilmiyorum. Hiç canlı yayında video kaydına basmadım. İnşallah sesim geliyordur. 15 kişiye çıktık. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Herkes bir kanalımıza abone olabilir mi abi? Helal be. Hadi bakalım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok kanka, öldürebilirsin beni. Şimdi beraber olalım da. Tamam helal be. Öldürüyoruz gençler. 2 vs 1 atıyoruz hileyle. Gelin abi oynamayın, bu çocuğu banlamak için gelin. Ben dur şu çocuğa ban atayım bir. Şüpheli 35 Mersin Spitis. Tamam gençler. Mod alımımız Discord'dan ama şu an mod almıyorum. 15 kişiye çıktık, hepiniz hoş geldiniz. Ya gençler ben böyle bir şey görmedim. Hile geldi. Tamam sen bizdensin. Hayırdır lan? Oğlum bizim var ya. Abi spetek her şey var. Bak öcü gibi geliyor, ödümü koparıyor ya. Sanki Outlast'tayız anasını ya. Bu gençler, bu adam bizden. <laughs> O da şaşırdı zaten. 10 gündür ban yok. Bak ya videoya selam diyor. Kanka banlanacaksın sen. Bak ya. Kardeşim ya hile kullanmaktan ne zevk alıyorsun ya. Gelin gençler şu çocuğu banlayalım. Bunu videosunu belirli kişilere gönder aga. Aynen abi göndereceğim. Yani gerçekten ayıp ya. Tam ben videoya girdim mutlu bir şekilde de yani yok. Bunun hile olması iyi değil abi. Bizden. Çöken bizden aga. Bazen beni yanlışlıkla öldürüyor ama olsun kankam.
Gel uçan adam gel. Adam Pıran hilesi demiş. Emre Demirel kanka sağ olasın, ha soldan geliyor. O alıyor oğlum. <laughs> Bloodbaker hile lan. <laughs> Adam hile gibi alıyor herkes valla. Nubi ile aynen öyle. Daha hepini çekmedim gençler. Çekeceğim. Gel babana. Babana gel babana. Gel babana. Abi şu an ne bak baba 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 öcü gibi geliyor bak. Oyunun hızı yetişmiyor. Vay anasını be. Bu arada gençler şu an tamam çok iyiyiz. Muhammed kanka inşallah da bu hileyi ne yapacağız ya? Daha 10 dakika var. Ben videoyu çekerim abi. Şu olaya bakar mısın ya? Noob hile. Bak bak bak. Oo birader adam ağır hile. Hadi bakalım yeni gelenler. Herkes bir kanala abone olsun gençler. Videodan da selam. Abone olmayı unutmayın. Tamam bu da bizden, bu da bizden. Tamam. Gelin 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 abi. <laughs> 3 kişi biriyle karşı. Vay baba kemiği be. <laughs> Ya ulan var ya şerefsiz ya. Ben de sana kardeşim. 33 Mersin ben de sana kardeşim. Seçenekler diyelim. Bir dakika abi sosyal. Abi kapalı kaydet. Oyun içini kapattım gençler. Şerefsiz küfür ediyor. Sunucu 88 oda 2384 şifre 12 buyurun gelin. Şerefsiz ile abi. Her like bir küfür. Bak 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 bak. Şerefsiz noob ile. Senin Allah cezanı vermesin. Bu kardeşimiz bizden yanlışlıkla beni vurdu. Sorun yok. Batı. Aleykümselam kanka. Ya beni niye vuruyorsunuz oğlum? Beni hile değil. Bak bak hile şurada bak. Şerefsiz hileci. Ba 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 ba. Seni arkalarlar böyle yeğenim. Sunucu 88 oda 2384 şifre 12. Ya beni niye vuruyorsunuz? Çıldıracağım. İsmail aleykümselam. Oha oha baba baba. Tamam gençler sakin. Muhammed söyledim ya. Kaç kere söyleyeceğim kanka.
Giden gelmiyor. O kapıdan giden gelmez birader. Lan öldürseniz oğlum, adam beni öldürdü ya. Ya bu adam şerefsiz ya vallahi. Hadi gel kanka yürü. Bas. Oğlum buslama. Ya yürüsene kanka. Yürü. Oğlum adam geldi öldürdü ya la. Pro Gamer daha çekmedim. Bir daha sorarsan vermeyeceğim sana. 50 kere sorma oğlum bu soruyu. Niye 50 kere soruyorsun? Ya mermisi de bitmiyor. Gençler banlayın şu 33 35 Mersin abi. Banlansın bir ya. Kendine gelsin herif. Oğlum yapma öyle lan. Dersler daha önemli. Dersini işle sonra Zula oyna kanka zaten. Allah. Oğlum hileye bak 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 bak. Buradan bir çıkacak şimdi patlatacak bak. 15 kişiye çıktık. Benim kanalıma abone olarak chat'e at. Birazdan YouTube kanalı atılacak. O kanala abone olarak chat'e Zula yazarak. Bu kadar. Hepini kazanma şansınız var gençler. Benim kanalıma abone olmak şart ama. <clears throat> Bu arada yeni gelen aboneler ekranda çıkacaktır. Ben okuyamayacağım büyük ihtimal veya buradan bakmaya çalışırım. Videodayım çünkü. Bak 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 bak. Bak şerefsizin çocuğuna bak bak. Ama ölüyor abi. <laughs> Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Bu lider mi lan? Ben bunun gibi lidere tüküreyim. Hile kullanılarak lider mi olunmuş? Hayırdır? Al 2. Oğlum hile kullanmadan da oynayabilirsin yani. Aha bak şurada. Sıkın gençler taarruz. Heh, tamam bizden bizden. Gelin tamam gelin bizden bizden. Hepinizinkini kabul ediyorum gençler ben. Tutun abi, her yer tutulsun. Bak buradan gelecek. Sprey. Atın bir sprey. Aga. Sprey atın. Benim kanalıma abone olarak gençler. Allah benim mermi de bitmiş ha.
Tamam bizden sakin sakin. Evet, İsmail'in attığı kanala abone olmanız şart. Benim kanalıma abone olmanız da şart. Alperen kanka. Bak hile geldi. Çekiliş gençler şey. Birazdan. Bu oyun bitsin öyle. Şuna bak. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi bıç. Hadi bıç lan. Ulan adam bizi öldürdü. Ah be. Ulan bıç atacaktım ya. 15 kişiye çıktık. Hepiniz hoş geldiniz. Gençler videodayız şu an. Hem canlı yayında hem de videodayız. Odaya hile denk geldi. Bak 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 nasıl uçan adam bak. Uçan adam Sabri. Oğlum arkandaydı lan, ne yaptın ya? Sunucu 88 oda 2384 şifre 12 buyurun gelin. Odada hile var abi. Bu hileyi banlayalım gençler. Bir de 10 gündür ban yok temiz diyor. Banlayın gençler bunu ya. Bu ne ya? Lan bizden bu. Bizden bu. Şuna bak ya. Lan ne oluyor? Oyuna bir şeyler oldu. Allah arkadan uçtu adam. Hasibe efendim. Bu arada gençler videodayız. 20 kişiye çıktık. Hepiniz hoş geldiniz. Şartlar çok basit. Benim de biraz önce oyun kastı. Bir dondu, drop yedi. Ne bilmiyorum ama şu an çok iyi. Oo, örümcek. Ananı avradını, ödüm koptu ya. Hadi bakalım videodakiler bu arada herkes bir like atmayı, abone olmayı unutmasın kanalımıza. No oğlum bu ne biçim hile ya. Neyse gençler like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bu hilenin Allah cezasını versin.